Arıyor arkadaş. Alo.
Kendini.
Efendim.
Sana hayır, sana hayır, iyi hayır da.
Neden ağlıyor?
Yeni yok anladım.
Ama hep senin yüzünden, ben sana diyorum ki bana küfür etme. Yoksa Can'la konuşmam diyorum.
O zaman dem, demem.
E sen bana dedin ki Can'la da konuşma dedim. Ben de artık Can'la da konuşmuyorum.
Allah Allah adı demem.
Allah mı dedi?
He. Güzel güzel yap.
Yüzük mü alacaksın?
He.
Beni böyle mi kandıracaksın sen?
Kandıma da ben. Bana var hadi vereceğim.
Şu an ben cevap vermek istemiyorum. Ben konuşmak istemiyorum.
Sana hayır da.
Can ağlamıyor. Ben duymuyorum Can'ı.
Hayır bak iyi hayır da. Hadi. Hayır bak.
Sen artık beni sevmiyorsun, biliyor musun?
Öpeceğim, öpeceğim. De, de, anne de hadi be. Anne de, anne de.
Anne mi diyeyim?
Ha.
Anne.
Evet.
<laughs>
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Anneciğim.
Evet.
Seni çok özledim aşkım. Anneciğim ben şimdi içeri gidiyorum. Kapatmam lazım, tamam mı?
Mua.
Hmm. <laughs>
Ya.